10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1, aaaa! 2020'ye girdik lan! Lan 2020'ye girdik! Lan oğlum 2020'ye girdik! Lan! Lan 2020'ye girdik! Lan 2020'ye girdik oğlum! Lan! Lan oğlum 2020'ye girdik! 2020! Lan! Lan oğlum 2020'ye girdik! Lan! 2020 çok önemli bir şey oldu! Çok önemli bir şey oldu! 2020'ye girdik!
Atakan'ım, canım, torunum, bir tanem. Yeni yılda sana başarılar diliyorum. Ömür boyu her şey senin gönlünce olsun. İstediğin yerlerde ol. Seninle beraber bütün takipçilerin de yeni yılını kutluyorum. Hepsine de başarılar diliyorum. Hepiniz de gönlünüzce en iyi yerlerde olun inşallah.
2020 yılı felaketler yılını bitirdik. Ama bu yıl başından sonra 2021 yılının bizim için felaketler yılı olmaması için elimizden geleni yapacağımıza eminim. Benim ya da Atakan'ın üniversitesini kazanabilirsiniz. Sizin Boğaziçi'lilerden, Bilkentlilerden, ODTÜ'lerden bir farkınız yok, bunu unutmayın. 2021 yılı umarım sizin için başarının yılı olur. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Çalışmaya son gaz devam.
2020 hepimiz için gerçekten çok zor bir yıldı. Şimdi sırada 2021 var ve inşallah orada belirlediğimiz hedefler doğrultusunda güzel bir çalışmayla beraber hedeflerimize ulaşacağımız güzel bir yıl olur diye ümit ediyorum. Umarım hepimiz için güzel geçer. Hepiniz hoşça kalın. Hepinize yeni yıllar. Hepinize mutlu yıllar.
Kimse için hiçbir keşkenin olmadığı, iyiliklerle dolu bir yıl olmasını dilerim. Umarım buradaki herkesin hayal ettiği her şey çok yakın bir sürede hayatında olur. Bu yıl Atakan abiyle birlikte harika şeyler başaracağımıza inanıyorum. Herkese mutlu yıllar diliyorum.
Yeni yılda herkese pandemisiz, sağlıklı bir sene diliyorum. Mutlu yıllar.
Merhaba, videoyu çok kısa tutmam lazım çünkü bu göya ev kedisi olacak vahşi kedi az önce benim video çekmeye çalışırken suratımı çizdi ve şimdi kalemlerime saldırıyor. İnşallah 2021 2020'den daha güzel bir yıl olur ve hepimiz istediğimiz üniversitelere yerleşiriz. Bu benden bu kadar. Görüşürüz. Herkese iyi, iyi yeni yıllar.
2 sene sonra başardığımda hiçbir şeyin tesadüf veya şans eseri olmadığını bu videoyla kanıtlayacağım. Herkese mutlu ve huzurlu yıllar dilerim.
2021'den beklentim, YKS yüzünden ertelemek zorunda kaldığım hayallerimi gerçekleştirmek ve beni üzen, yıpratan şeylere rağmen hayallerimin peşini bırakmamak.
Yeni yıldan oldukça basit iki tane isteğim var. Birincisi elimdekileri almasın. İkincisi de Shingeki no Kyojin'in son sezonu güzel olsun.
Ben yeni yıldan sadece sağlıklı, mutlu bir yıl geçmesini istiyorum.
Ya yeni yıl umudu umudu kalmamış artık ya. Artık bitsin de saçımı kestir. Bak oğlum ne biçim uzamış ya, görüyor musun Atakan ya? <laughs> Lan bundan sana ne neyse de. Ya yeni yıldan beklentim. Aga artık bitsin de bir saçı kestirem. Ulan yeni yılı beklentime bak, saç kestirme. Allah ne vizyonsuz adamım lan ben. Ya neyse, spor salonları da kapalı. Onlar kapalı. Onlar açılsın. <laughs> Umut umut kalmamış artık ya.
Merhabalar. Bu yıl benim için çok kötü geçti aslında. Mezuna kaldım. Sevdiklerimi kaybettim. Bir takım hastalıklar yaşadım. Ama 2021'in güzel bir yıl olacağını düşünerek çalışmaya devam diyorum.
Sabahlar Olmasın grubu.
Hepinize mutlu, huzurlu,
sevdiklerinizle dolu,
sağlıklı yıllar diler.
2021 yılından tabii ki istediğim en önemli şey üniversite sınavında istediğim başarıyı elde etmek. Umarım sizin de dileklerinizin gerçekleşeceği bir yıl olur. Herkese mutlu, sağlıklı bir yeni yıl diliyorum.
Herkesin 2021 yılı güzel, mutlu ve sağlıklı bir şekilde geçirmesi dileğiyle. İnşallah herkes hedeflediği üniversiteyi kazanır. İyi seneler.
2020'den kurtulmak ve herkes için sağlık, mutluluk ve huzur istiyorum.
Evet, 2020 yılı hiçbirimiz için mükemmel geçmedi. Ama 2021 yılı hepimizin en iyi yılı olacak. Özellikle sınavdan sonra hepimiz ferahlayacağız, rahatlayacağız ve yılın tadını çıkaracağız. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Mutlu, huzurlu, en önemlisi de sağlıklı bir yılınız olsun.
2021'de mutluluk istiyorum.
2021'de en başta sağlık, sonra mutluluk ve hepimize başarı diliyorum.
Evet, 2021'e sözüm bu sene İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kazanmak. Evet Atakan abi, sıra sende, senin sözünle.
Hepinize gönderdiğiniz en içten videolar için çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. 2020 gerçekten hepimiz için çok zor bir yıldı ama 2021'den ümitliyim, bakalım neler olacak. Umarım 2021 hepimiz için mutlu, huzurlu ve gerçekten başarı dolu bir yıl olur. Unutmayın, daha başaracak çok şeyimiz var. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız ve kanalımın aboneleriyle gerçekten gurur duyuyorum. Hepinizi çok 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 fazla seviyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.